Genel Başkanım. İyi sabahlar.
Günaydınlar. Günaydınlar efendim. Sağ olun, siz de.
İki yıl önce almıştım sizi yayına. Uzun zamandır çıkmıyorsunuz Genel Başkanım.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama çok yoğunsunuz.
Evet efendim.
Çok yoğunsunuz.
Çok, çok, evet. Biz de sizlerle beraber yayına çıkmayı özlemiştik. Çok sağ olun.
Aynen Genel Başkanım. Maşallah Genel Başkanım, bu yaşınızda dinçsiniz gayet.
İyiyiz, evet.
Türk halkına anlatıyorsunuz. Tepki aldığınız zamanlar da oluyor. Ya helal olsun Doğu Perinçek doğru konuşuyor diyenler de var. Böyle Türk halkının sevdiği sempatik bir genel başkanlardan birisiniz diyelim.
Evet. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi Genel Başkanım HDP'yi soracağım.
Çok teşekkür ederim.
Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili açıklamalarınız var. Onu soracağım. Ama öncelikle sıcak bir gelişmeyi Ermenistan'a yapılan darbe girişimini soracağım. Amerika Birleşik Devletleri Paşinyan'ın gitmesini istemiyor. Avrupa da istemiyor. Rusya tabii gitmesini istiyor. Nasıl görüyorsunuz siz oradaki darbe girişimini Ermenistan'daki?
Evet, bu zavallı bir darbe girişimi. Yani ordusu perişan olmuş, yenilmiş bir ülkede o ordunun darbe girişimi ne olacak? Fakat ilk gelen haberler sizin gibiydi. Ama daha sonra gerçekçi haberler geldi. Paşinyan evet, sizin söylediğiniz gibi Amerika'nın adamıydı. Ama en sonunda yenildiği için Rusya'nın, Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin avucuna düşmüş oldu. Ve o bakımdan onu devirmek isteyenler de gelen haberlerin, ilk baştaki gelen haberlerin tersine daha Amerika yanlıları olduğu ortaya çıktı. Türkiye ve Rusya'da ordunun kışladan çıkmaması, darbeye karşı tavırlar almış oldular. Yani zaten Ermenistan'da bir seçenek de yok. Yani yenilmiş bir ülkede yenilmek dışında, yenilgiye uyum göstermek dışında bir seçenek kalmıyor. Çünkü karşılık verme şansı yok. Orada bir statüko oluştu. Türkiye, Azerbaycan duruma hakim oldu. Rusya da onlarla birlikte hareket ettiği için orada Ermenistan'da bu Kafkaslar'daki yeni barışa uymak dışında bir çare kalmadı. Bir Kafkas barışı var şimdi. Türkiye, Azerbaycan ve Rusya'nın gerçekleştirdiği bir Kafkas barışı ve o Kafkas barışı planını da ilan etti. Dedi ki altılı platform kuruluyor. Rusya, İran, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, istiyorsa Ermenistan da bu altılı platforma katılsın dedi.
Evet.
Ermenistan'ın istememe şansı yok. Çünkü orada bu ülkelerin arasında yaşamak durumunda.
Evet.
O bakımdan bundan sonra başka bir gelişme, yani Kafkas Barışı oluşturulmuş olan Rusya, Türkiye, İran, Azerbaycan arasında oluşturulmuş olan bu ortama uymak dışında Ermenistan'ın herhangi bir seçeneği bulunmuyor.
Peki Sayın Perinçek, bundan sonra ne olacak? Paşinyan gider mi?
Paşinyan gider. Yani yenilmiş bir ordunun yenilmiş başbakanı Paşinyan gider ama bir süre kalmasını Kafkaslar'da duruma hakim olan Rusya'nın, Türkiye'nin, Azerbaycan'ın kalmasını bir süre istediği anlaşılıyor. Ama en sonunda gider. Çünkü yenilmiş bir başbakan.
Yenilmiş bir başbakan diyorsunuz.
Evet.
Tabii darbelere karşıyız. Şimdi Sayın Perinçek, şunu soracağım size.
Evet.
İçten niyetimle, hani böyle samimi konuşuyorum. Beni de az çok tanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yıllardır HDP'nin kapatılmasını istiyorsunuz. Yıllardır böyle HDP'li vekillerin terörist PKK ile birlikte yol aldığını.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ben de sizin gibi düşünüyorum ama biz bunu denedik Türkiye'de Sayın Perinçek. Yıllardır HDP kapattık. HDP'den sonraki partileri kapattık. Ama bir çözüm olmadı.
Bu kez başka. Yani bu kez toptan topyekün bir mücadele veriyor Türkiye.
Nedir efendim o zaman?
En başta silahla PKK'yı bitirme mücadelesi veriyor. O eski diğer örneklerde o eksikti. Yani bitirmenin sırrı, anahtarı silahla ezmek, bastırmak, tasfiye etmek. Bu sefer o yapılıyor ve HDP de PKK terör örgütünün nefes alma borusu, aynı zamanda kolu, bacağı işlevini görüyor. Silahla bastırıldığı için ayrıca kapatılması sonuç alacak bu kez. Eskilerle kıyaslamamak lazım. Görüyoruz PKK yurt içinde bitmek üzere, yurt dışında da bitirilecek. Orada da çok büyük başarılar kazandı Türkiye.
Evet.
O bakımdan onlar için bir kurtuluş gözükmüyor ve Türkiye için de tek bir çözüm var. PKK'yı bitirmek, PKK'yı bitirmek için de HDP'yi de kesinlikle kapatmak. Kapattığımız zaman sonuçlarını göreceğiz. Çünkü HDP PKK'ya terörist topluyor, para topluyor, propaganda yapıyor. Yani bir terör örgütünün yasal işlevini görüyor. O bakımdan kapatılması başarı için şart.
Sayın Perinçek, gece oldu ama bilmiyorum izleyebildiniz mi? Arkadaşlar, Sezgin Tanrıkulu'yu hazırlayabilir misiniz? Rejideki arkadaşlarımdan rica ediyorum. Sezgin Tanrıkulu'nun görüntülerini bir izleyelim Sayın Genel Başkanım. Hep birlikte sonra sizden bu görüntülerle ilgili cevap istiyorum.
Evet, buyurun. Tabii. Lütfen, buyurunuz.
Bizi tehdit eder diyor, HDP'yi kapatırsak diyor.
Evet, Sezgin Tanrıkulu, Biden ona bir sopa vermiş. O sopayı, Biden'ın sopasını Türkiye'ye sallıyor. Biden Teksas'taki Amerika'nın perişanlığını halletsin. Yani öyle geçti o dönemler. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya nizam verdiği, Türkiye'de iktidarlar belirlediği o dönemler arkada kaldı. Amerika Birleşik Devletleri yenildi. Kendi iç işleri görüyoruz. Kendi Parlamentosunu koruyamıyor. Parlamentosu basılıyor, işgal ediliyor ve çok büyük sorunlarla karşı karşıya. İşte eksi 15 derece soğuk oldu diye Amerika'nın en zengin eyaletinde enerji <clears throat> iletilemedi. Donarak ölen 38 insanları oldu. Evlere ısı gitmedi, ekmek gitmedi, yiyecek gitmedi. Perişan vaziyetteler. Onun için böyle Biden'ın sopasıyla işleri halletme dönemi arkada kaldı. Bu tabii onların kimliğini ortaya koyuyor. Bakın sonuç itibariyle yani Türkiye'yi bölmek için Amerika ile birlikte hareket ediyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, genel başkan yardımcıları hep Amerika'nın Türkiye'ye demokrasi getirmesi için Amerika'dan dilendiler. Yani kendi işlerinden çıkan milletvekilleri de biz Amerika'dan dilenen bir CHP yönetimi istemiyoruz dediler.
Evet.
CHP yönetiminin kimliğini, çizgisini, siyasetlerini temsil eden bir açıklama yaptı Sezgin Tanrıkulu. Biraz evvel siz verdiniz. Yani bu Sezgin Tanrıkulu'nun şahsi açıklaması da değil.
Yani genel başkanın haberi var mıdır Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamadan Sayın Perinçek?
Onu da tespit. O da buna benzer sözler. Kılıçdaroğlu'nun da var Kasım ayında, 13 veya 20 Kasım, şimdi tarihini bakar size söyleyebilirim. Ama geçen Kasım ayında Amerika'nın Türkiye'ye demokrasi gelmesi için aktif tavır almasını bizzat Kılıçdaroğlu da istedi. Ünal Çeviköz de yine Kasım ayında bu tür beyanatlarda bulundu. Bunların umudu Biden. Biden tayfası diyoruz biz bunlara. Yani İYİ Parti ve CHP yönetimi, Saadet Partisi yönetimi ve HDP, bu HDP ile birlikte bunlar Biden tayfasını oluşturdular. Biraz evvel de Sezgin Tanrıkulu işte o Biden tayfasının fikirlerini açıklamış oldu.
Anladım. Peki Sayın Perinçek, size de karşı mahallenin tepkisi var. Hani sizin Maocu olduğunuz, sosyalist olduğunuz ve şu an AK Parti ve MHP'ye yakın açıklamalar yaptığınız eleştiriliyor karşı taraftan. Ve bir açıklama yaptınız. Dediniz ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olmak benim için bir şereftir dediniz.
Durup dururken <laughs> söylemedim onu. Bana sordular, sorduk.
Yani evet.
Yani orada MHP aleyhine benim açıklama yapmamı kışkırtmak için, yani siz bu konuşmalarınızda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı gibi konuşuyorsunuz falan diye sorunca, tabii ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir genel başkanı var. Orada ben Vatan Partisi'nin genel başkanıyım. Vatan Partisi'nin programı, siyasetleri, stratejisi doğru bir siyaset ama MHP aleyhine benim konuşma yapmam için bir takım tahrikar konuşmalar, sorular sordular bir televizyonda. Onun üzerine ben, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olmak tabii bir insan için şereftir. Çünkü şu anda Türkiye'nin cephesinde bir tavrı var ve AK Parti ile kurdukları ittifak da Cumhur İttifakı da Türkiye için bugün gerekli. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi aleyhine onların istediği gibi bir konuşma yapmamak için o açıklamayı yaptım. Yoksa ben Vatan Partisi Genel Başkanıyım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gayet değerli bir genel başkanı var ve değerli işler yapıyor. Onun için o konuşmam aslında düşmanı memnun etmemek için yapılan bir konuşma.
Etmemek için. Şöyle de bir söylenti, açıklamalar okudum. Ülkü Ocaklarıyla Türkiye Gençlik Birliği birleşmelidir. Olur mu efendim böyle bir şey?
Bu zaten Türkiye Gençlik Birliği'nde çok sayıda ülkücü genç var. Yani CHP'den gelen gençler de var. Türkiye Gençlik Birliği'nde ülkücü gençler de var. İslamcı kesimden gelen gençler de var. Türkiye Gençlik Birliği Atatürk gençliği olarak bütün Türk gençliğini bağrında toplamaktadır ve zaten gençlik birleşiyor çeşitli eylemlerde.
Yani Ülkü Ocaklarıyla birleşir mi acaba? Sıcak bakar mısınız böyle birleşmeye?
Yani ülkü ocaklı birçok genç Türkiye Gençlik Birliği'ne katılıyorlar. Niye sıcak bakmıyorlar? Türk gençliğinin, vatanını seven gençliğin birlikte olması her Türk'ün arzusu olmalıdır. Çünkü sonuç itibariyle dış tehditlerin ağırlaştığı koşullarda gençliğin el ele vermesi kadar insana umut veren, geleceğe güven veren bir davranış olmaz.
Peki 2023'teki seçimlerde şimdi işte Batı'yı görüyorsunuz. Amerika bir tarafta, Fransa bir tarafta, Yunanistan bir tarafta, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üzerine geliyorlar. Hani siz burada nerede duruyorsunuz Sayın Perinçek? Milli bir adamsınız. Hani bugün sizi seven ya da sevmeyen, nefret eden der ki kardeşim Doğu Perinçek milli bir adam. Eleştiririz ama milli bir adam. Vatanını seven bir adam. Siz bu Erdoğan'a yapılan saldırıların neresindesiniz?
Erdoğan'ı Biden ve Amerika Birleşik Devletleri yönetimi devirmek istiyor.
Neden? Neden istiyor Doğu Perinçek?
Ocak Şunun için istiyor. Çünkü Türkiye onun yönetiminde Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci İsrail planını, Kürdistan planını bozdu. Kafkaslar'daki Amerika planını bozdu. Doğu Akdeniz'de bugün Türkiye Amerika'nın tehditlerine karşı, Amerika-İsrail ekseninin tehditlerine karşı dimdik duruyor. Bu nedenle tabii artık elinden çıkan, kontrolünden çıkan bir Türkiye var. Türkiye'yi tekrar avucu içine almak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Burada da Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı bir engel olarak gördüğü için onu hedef alıyor ve ilan ediyor. O Rand Corporation raporu hatırlayacaksınız, Ocak 2020'de işte bir sene oldu. Orada açıkça Amerikan derin devleti Tayyip Erdoğan'ı devireceğini ilan ediyordu ve Biden da daha Cumhurbaşkanı olmadan önce New York Times'a verdiği açıklamalarda Tayyip Erdoğan'ı devirmek için muhalefeti ve bir takım sivil toplum kuruluşlarını örgütleme görevini koyuyordu. Muhalefet diye de adlarını sayıyordu. CHP, İYİ Parti, HDP, Saadet Partisi diye de isimlerini sayıyordu. Muhafazakar Müslümanlar diye de Abdullah Gül, Ahmet Davutoğlu ve Babacan'a işaret ediyordu. Yani Biden, Tayyip Erdoğan düşmanlığını resmi metinlerle ortaya koydu. Kendi Biden'ın Dışişleri Bakanı da daha bakan olmadan önce sözde müttefik diye Türkiye'den söz etmeye başladı. Sözde müttefik. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da sözde Cumhurbaşkanı diyor.
Evet.
Yani bunların hepsi devirme planını tabii canım, yani başka, çünkü o sözde müttefik kolay söylenebilecek bir laf değil.
Bilinçli mi yapılıyor, planlı mı? Evet Sayın Perinçek, son olarak da nasıl virüse karşı dikkat ediyor musunuz Genel Başkanım? Nasıl geçiyor?
Tabii tabii.
Yaşantınız nasıl geçiyor?
Tabii o virüse karşı dikkat etmek bizim bireysel bir sorumluluğumuz değil, kamusal, halkımıza, milletimize karşı ve insanlığa karşı bir sorumluluğumuz. Çünkü bu öyle bir hastalık ki kendimiz hasta olduğumuz zaman sonuçlarına kendimiz katlanmıyoruz. Topluma onun zararını vermiş oluyoruz. O bakımdan sağlığımızı korumak bugün milletimizi, toplumumuzu korumak demek ve Türkiye için de çok önemli. Çünkü ekonominin sağlığı da buna bağlı. Çalışacağız, bir üretim devrimi gerçekleştireceğiz, üretim yapacağız ki Türkiye ekonomisi bu darboğazdan hepimizin gayretiyle, emeğiyle çıksın. O bakımdan sağlığımızı korumak bir milli görev.
Efendim teşekkür ediyorum. İyi haftalar.